Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Evet siz izleyiciler, malumunuz Haziran iki bin yirmi üç olarak belirlenen çok kritik bir seçimle karşı karşıyayız. Ülke olarak, millet olarak bir kez daha hem yeni Cumhurbaşkanı seçmek hem de e, parlamentoda bir diğer ifadeyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yer alacak yeni milletvekillerimizi belirlemek e, amacıyla sandık başına gidecek ve bu iki önemli hususta kullanacağız. İşte değerli izleyiciler, bu kritik seçim yarışında mücadele edecek çok sayıda partinin yanında bir de ittifaklar bulunuyor. Bunlardan ilki Millet İttifakı, bir diğeri Cumhur İttifakı ve üçüncüsü ise Emek ve Özgürlük İttifakı olarak ön plana çıkıyor. İşte bu kritik seçimde değerli izleyiciler, gerek Millet İttifakı, gerek Cumhur İttifakı ve gerekse Emek ve Özgürlük İttifakı en güçlü bloklar olarak gösteriliyor. Fakat seçimin favori güçleri yarışında ise Cumhur ve Millet İttifakı ön plana çıkıyor. Fakat hemen şunu belirtelim değerli izleyiciler, gerek Cumhur İttifakı ve gerekse Millet İttifakı'nın gücü, yani sahip olduğu oy potansiyeli özellikle Cumhurbaşkanı seçimi için geçerli olan elli artı bir şeklindeki oy oranı için yetersiz kalıyor. İşte bu kritik durumda ister istemez gözler ve dikkatler yapılan son anketlere göre oy oranı on bir ile on beş arasında değişen H D P ve bir diğer ifadeyle H D P'nin başını çektiği Emek ve Özgürlük İttifakı'na çevriliyor. Bu kritik seçim öncesinde Türkiye geneline baktığımızda gerek Millet İttifakı ve gerekse Cumhur İttifakı ekmek ve su gibi H D P'nin bir diğer ifadeyle H D P'nin başını çektiği Emek ve Özgürlük İttifakı'nın oylarına ihtiyaç duyuyor. Fakat ne ilginçtir ki H D P'nin oylarına bu denli ihtiyaç duyulduğu bir sırada hem H D P'nin kapatılmasıyla ilgili bir dava yürütülüyor hem de hazine tarafından H D P'ye sağlanılan yardımların bloke edilmesiyle ilgili Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu bir karar bulunuyor. İşte bu kritik süreçte H D P yönetimi bir tarafta Anayasa Mahkemesi'ne başvurarak H D P'nin kapatılmasıyla ilgili tüm işlemlerin seçim sonrasına bırakılması yönünde bir başvuruları olurken bir taraftan da H D P Danışma Kurulu tarafından H D P'nin hazine yardım hesabının bloke edilmesi üzerine ortak bir açıklama yapıldı. İşte o kritik açıklama.
Ülkemizin geleceğini belirleyecek bir seçim sürecine girdiğimiz günlerde milyonlarca seçmenin iradesini temsil eden meclisin üçüncü büyük partisi Halkların Demokratik Partisi ile ilgili olarak Anayasa Mahkemesi'nde kapatma davası sürerken Anayasa Mahkemesi hukuki dayanaktan yoksun bir şekilde Halkların Demokratik Partisi'nin hazine yardımı hesabının bloke edilmesine karar verdi. Hazine yardımının A Y M kararıyla bloke edilmesi, yalnızca milyonlarca seçmenin vergileriyle ve iradeleriyle H D P'nin demokratik siyaset yapması için verilen yardım engellenmemiş, adil, demokratik ve eşit koşullarda yapılması gereken seçim sürecine de adeta hançer sokulmuştur. A Y M kararı kamuoyuna geçici bir tedbir gibi sunulmaktadır. Oysa anayasada ve kanunlarda böyle bir tedbirin yeri yoktur. Aksine hukukla bağdaşmayan bu karar son ve kesin hükmün sonucu olarak, e, sonucu olan yaptırımı peşinen bir tedbir diye uygulamaktadır. Karar baştan itibaren siyasi etki altında yürüyen bu yargılama sürecinde yine siyasi etki altında verilmiştir. Hukukla ve adaletle ilgisi bulunmamaktadır. Karar doğrudan doğruya H D P'nin seçim sürecindeki varlığını ve etkililiğini sınırlamayı amaçlayan bir siyasi girişim niteliğindedir. Yardımı hesabının bloke edilmesi doğrudan doğruya H D P'nin seçim süreci, süreçlerindeki varlığını ve etkililiğini sınırlamayı amaçlayan bir siyasi girişim niteliğindedir. Bu karar hukuki dayanaktan yoksundur. Bilindiği gibi Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı temelli kapatılma istemiyle Halkların Demokratik Partisi aleyhine bir kapatma davası açmıştır. Başsavcının sunduğu ilk iddianame, bir iddianamede aranan gerekli unsurlardan yoksun olduğu için A Y M tarafından reddedilmiş. Bunun üzerine başsavcılık yeni bir iddianame hazırlamak zorunda kalmıştır. Yine başsavcılık dava sürecinde H D P'nin hazine yardımı hesaplarının bloke edilmesini talep etmiş ama bu talep A Y M tarafından tıpkı ilk iddianamede olduğu gibi reddedilmiştir. Bunun üzerine başsavcılık on dokuz Aralık iki bin yirmi iki tarihinde yeniden aynı talepte bulunmuş. A Y M de bu defa talebi kabul ederek H D P'nin hazine yardımı hesaplarının bloke edilmesini kararlaştırmıştır. Anayasanın altmış dokuzuncu maddesine göre bir siyasi partinin hazine yardımından kısmen veya tamamen yoksun bırakılması kararı, yargılamanın sonucunda verilebilecek bir karardır. Bir diğer deyişle hazine yardımından mahrum bırakılma bir yaptırımdır. Yargılama süreci sonunda karar verilmesi gereken yaptırımın yargılama devam ederken tedbir olarak uygulanması hukukla bağdaşmaz. H D P'nin hazine yardımı alması yasal dayanağı olmasının ötesinde H D P'yi Türkiye siyasetinin en güçlü üçüncü partisi yapacak ölçüde kararlı bir irade ortaya koyan milyonlarca seçmenin tercihine dayanmaktadır. Anayasa Mahkemesi'nin kurtuluş, kuruluşu ve yargılama usulleri hakkında kanunun elli ikinci maddesine göre kapatma veya devlet yardımından kısmen veya tamamen yoksun bırakılmasına toplantıya katılan üyelerin üçte iki çoğunluğu ile karar verebilir. A Y M kararı on beş kişilik heyet tarafından üçte ikiden az, yani eksik oy çokluğu ile verilmiştir. Bu yönüyle de hukuk dışıdır. Bu karar seçimlere doğrudan bir müdahaledir. H D P'nin yargılama süreci artık son evresine gelmektedir. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı on Ocak iki bin yirmi üçte A Y M önünde sözlü olarak açıklamalarda bulunmuştur. Bundan sonra H D P'de mahkeme tarafından dinlenecek ve kararın verileceği ve açıklanacağı gün belirlenecektir. Yılbaşından bu yana on sekiz Haziran gününe tarihlenmiş olan seçimlerin daha erken bir tarihe alınması, özellikle iktidar ortakları tarafından konuşulur hale gelmiştir. H D P ile kararın seçimlerden hemen önce kapatma kararı olarak verilmesi, seçimlere doğrudan doğruya etki yapacaktır. Bu çok açık olan husus, hazine yardımının bloke edilmesi kararı ile ilk işaretini de vermiş bulunmaktadır. Karar böylece H D P'nin seçim faaliyetlerinin sınırlandırılması, faaliyetlerin sınırlandırmaya yönelik siyasi bir tavırdır. Blokaj kararına evet oyu veren yargıçlar, H D P'nin yargılama süreciyle ilgili olarak aslında bir ihsas-ı reyde bulunmuş durumdadırlar. Ancak e, sayı kapatma kararı için yetmemektedir. Yani e, yargıçların e, verdikleri oylarının sayısı kapatma kararı için yetmemektedir. Buna rağmen böyle hukuksuz bir bloka-, blokaj kararının verilebilmiş olması, H D P'nin seçim sürecindeki etkililiğini sınırlandırmaya yönelik bir siyasi tavır niteliğine bürünmektedir. Nitekim kapatma davasının açılması ve yürütülmesi sürecinde A Y M'ye yönelik olarak iktidar tarafından gelen saldırgan tutum ve tehditler, kapatma davasının tümüyle siyasi saiklerle yürütülmekte olduğunun işaretleridir. A Y M'nin bloke etme kararı, siyasi saiklerin ne kadar etkili olduğunu bir kez daha ve çok açık olarak ortaya koymaktadır.
Görüldüğü üzere H D P'nin engellendiği bir seçim süreci amaçlanmaktadır. Kamuoyunun gözleri önünde cereyan eden ve hukuki gibi gösterilmeye çalışılan siyasi hamleler, H D P'nin engellendiği bir seçim sürecini amaçlamaktadır. Böyle bir amaç, seçmen iradesini gasp etmeye yönelik girişimlerle gerçekleştirilmekte ve yargı da buna alet edilmeye çalışılmaktadır. Hukuk devleti ve demokrasiyle bağdaşmayan bu kararı kabul etmediğimizi açıklıyoruz. H D P'ye yapılan hukuk dışı operasyonlar, kapatma davası ve hazine yardımının bloke edilmesiyle ilgili karar, yalnız H D P'yi ve ona oy veren milyonları değil, bütün muhalif siyasi parti ve seçmenleri birinci derecede ilgilendirmektedir. Demokratik, adil, eşit, özgür bir ülkede barış içinde yaşama umudu taşıyan herkesi, kurum ve siyasi partileri, iktidarın seçim güvenliğiyle, geleceğimizle, hayatımızla birebir ilgili olan bu hamlelerine karşı uyanık olmaya ve ortak tutum almaya çağırıyoruz.